Güzel Holofira, bana bak. Bana bak. Birazdan karım olacaksın. Hayatının sonuna kadar yanında kalacağım bu adamı seveceksin. Biraz da yüzün gülsün.
Komutan Lucas, Karesi Bey geldi.
Gelsin.
Ha ha.
Karesi Bey, şeref verdiniz.
Düğüne değil. Senden malumat almaya geldim. Emanet dedin, Osman aldı. Köprü dedin, Osman yıktı. İmdi hesabın nedir Lukas?
Bu yolda kazanmak da var, kaybetmek de. Ya burada durup yakınırız ya da beraber plan yapıp Osman'ı bitiririz. Siz karar verin Karesi Bey.
Bu kanatlanıp gelen de kim ola?
Bizim alplardandır beyim.
Yiğidim, nedir bu telaş? Beyim, Bala Hatun gönderdi.
Orhan,
Olmuş ağabeyime baba.
Lukas, Holofira'yı zorla evlendirmeye kalkar. Bunu duyan Orhan bir avuç atla birlikte Keşiş Dağı yakınlarına gitmiş. Sarıca ve Yusuf da yanında.
Aferin evladıma. Şehzademizi yalnız koymamış.
Ama Lukas karşısına bir orduyla çıkacaktır. Holofira'yı oradan çıkarsalar dahi kayıpsız oradan çıkamazlar.
Ne edeceğiz Osman Bey?
Ha! Elbette yanlarına koymayacağız. Keferenin elinden söküp alacağız. Hadi!
Şehzadem, Karesi Bey de buradadır. Beyim bunu duyanda çok kötü olacak. Haydi bismillah.
Komutan Lukas, rahip geldi.
Rahip geldi. Hadi kalk.
Bırak.
Elini ver, yoksa buradan sürünerek gidersin.
İşte kutsal aziz rahip de geldi. Holofira, Arkadeus, öne çıkın. Öne çıkın ki birlikteliğiniz kutsal yeminle bağlansın. Amen. Hoş geldiniz Yüce Peder. Şeref verdiniz. Birbirine tutkuyla bağlanmış bu çift birazdan peder karşısında kutsal yemin edecekler. Tanrı onlara iyi bir gelecek ve asil evlatlar bahşetsin. Biz hazırız peder. Törene başlayabiliriz. Size söylüyorum peder. Törene başlayın lütfen. Dilini mi yuttun peder? Başla şu törene.
Ben buraya nikah kıymaya değil, can almaya geldim.
Askerler! Orhan! Buradan asla sağ çıkamayacaksın. Yakalayın ahmaklar! Arkadayız. Adamlarını al peşlerinden git. İkisini de öldür.
Hadi! Geberteceğim sizi!